Sayın Müdürüm, sevgili öğretmenlerim, arkadaşlarım ve tüm Kıralan Fatih Ortaokulu ailesi. Bugün yirmi üç Nisan bizim günümüz. Gönül isterdi ki bu güzel günü okulumuzda kutlayalım. Ama sağlık koşulları olumsuz olduğu için kutlamalarımızı buradan gerçekleştiriyoruz. Bugün bundan tam yüz yıl önce yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide meclisimiz açıldı. Öyle bir insan düşünün ki savaşın en zor zamanlarında bile biz çocukları düşünmüş olsun. O, geleceğin biz çocukların elinde olduğunu biliyordu ve bize bu güzel günü armağan ettiği için bir kez daha teşekkür ediyoruz. Sizlere arkadaşlarımızın hazırladığı birkaç küçük şiiri ve görseli göndereceğiz. Bugünü kutlamayı unutmayın. Sevinin, koşun, oynayın çünkü bugün bizim en büyük günümüz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hepimize kutlu olsun. Ben size bir tane şiir okumak istiyorum. yirmi üç Nisan, sana armağan etti ata bu güzel günü. yirmi üç Nisan bugün Çocuk Bayramı günü. Sevin, oyna, gez, dolaş, senin bayramın bugün. Bayrağı sev arkadaş, dalgalandıkça övün.
Merhaba arkadaşlar, ben Kıralan Fatih Ortaokulu'ndan beş C sınıfının öğrencilerinden Döne Gülnur Aygün. yirmi üç Nisan bütün çocuklara kutlu olsun. Şimdi sizlere günün anlam ve önemini belirten kısa bir konuşma yapacağım. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın önemi. Bu bayram Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının birinci yılında kutlanmaya başlanan yirmi üç Nisan Milli Bayramı bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatın kaldırılmasıyla önce bir Kasım olarak kabul edilen, sonra bin dokuz yüz otuz beşte yirmi üç Nisan Milli Bayramı ile birleştirilen hakimiyetin Milli Bayramı ile Himayeti Etlaf Cemiyeti'nin bin dokuz yüz yirmi yedide ilan ettiği ve ilk, ilk Atatürk'ün himayesinde düzenlenen yirmi üç Nisan'ın Türkiye'de Ulusal Egemen Ulusal Bayramı olarak kabul edilmesinin nedeni bin dokuz yüz yirmide o gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmış olmasıdır. yirmi üç Nisan. Şu yirmi üç Nisan'da doğdu Millet Meclisi, işte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi. Bunu her yıl çocuklar kutlayalım çocuklar. Egemenlik de yaşar hep verirsek el ele. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Adım soyadım Havva Nur Osman. Denizli Çiğli Kıralan Fatih Ortaokulu'nda okumaktayım. yirmi üç Nisan bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bugünleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek. Herkesin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.
Yüzüncü yılını kutladığımız yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ülkemize ve bütün dünya çocuklarına kutlu olsun.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim, milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her yirmi üç Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye kanunlarla kalpler, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
yirmi üç Nisan. Bugün yirmi üç Nisan. Atatürk'ten armağan. Sevinelim, coşalım, neşelenip taşalım. Kağıt fener yapalım, sınıflara asalım. Süsleyerek her yanı kutlayalım bayramı. yirmi üç Nisan. Yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut. Türklüğe umut sen ol çocuğum. Bizi kurtaran, öndere inanan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her işte üstün sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven sen ol çocuğum.
yirmi üç Nisan günü bayram yapar çocuklar. yirmi üç Nisan günü büyük bir sevinç kaplar. Bütün yurdun üstünü bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte. Büyük Millet Meclisi bugün edildi ilan. Yeni bir Türk devleti bundan yirmi üç Nisan sevindirir milleti.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün Büyükler, yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
İsmail Bostan, Kıralan Fatih Ortaokulu. Sana armağan etti ata bu güzel günü. yirmi üç Nisan bugün çocuk bayramı günü. Sevin, oyna, gez, dolaş, senin bayramın bugün. Bayrağını sev arkadaş, dalgalandıkça övün.
Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese kutlu olsun.
Bugün yirmi üç Nisan, Atatürk'ten armağan. Sevinelim, coşalım, neşelenip taşalım. Kağıt fener yapalım, sınıflara asalım. Süsleyerek her yanı kutlayalım bayramı. Meryem Nur Öztekin, Kıralan Fatih Ortaokulu.
Ben Fa- Kıralan Fatih Ortaokulu öğrencisi Pakize Kuzu.
Ben Lütfü Altı İlkokulu öğrencisi İpek Kuzu.
İstiklal Marşı, korkma, sönmez bu şafaklar birden al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrenin ey nazlı hilal. Kahraman ırkına bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapar milletimin istiklal.
Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.